Kolay Arapça dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere misal fiil çekimini anlatacağım. Misal fiil ne demekti? Misal fiil aksam-ı seba'dan başında illet harflerinden biri bulunan mazi fiillere misal fiil diyoruz. Önceki derslerimizde söylemiş idik. Arapçadaki fiillerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu üç harflidir ve baştaki ilk harfi ve son harfi fethalıdır diye her zaman bunları hatırlatmış idik. Burada ise <coughs> burada baştaki harfimiz illetli olacak. Yani illet harflerimiz nelerdi? Elif, vav ve ya idi. Elif, vav ve ya. Yalnız bunlardan dikkat edeceğimiz husus, misal fiillerde elifle başlamaz. Vav ve ya ile başlar. Bunu e, derslerde duymuşsunuzdur veya izlemişsinizdir internette. Ancak neden e, elifle başlanmadığı söylenmez. Bunu şöyle açıklayalım. Mesela bakın, e, burada elif, vav ve ya, üç tane şey var. İllet harfi. Şimdi V'ye hareke verirsek V olur. Y'ye hareke verirsek Y olur. Ama elife hareke verirsek o zaman elif olmaz, hemze olur. Hemze olduğu için bu fiil mesela ekele ile bir fiil başlasa biz buna elifle başlıyor diyemeyiz. Hemze hareke aldığı için ekele mehmuz fiildir bu. Onun için bu met harfi şeklindeki elif başta gelmez. Ondan dolayı elif harfiyle başlamaz misal fiiller. Elif harfiyle başlamamasının sebebi budur. Çünkü elif harfiyle başladığı anda hareke almak zorunda. Hareke aldığında da o elif harfinde elif olmaz, hemzeye dönüşür. E, I, Ü de olsa hemzeye dönüşür. Onun için elifi tamamen ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz listemizden. Vav'la başlayabilir, Y ile başlayabilir. Buradan Y ile devam edelim. Y, Y harfini de çıkaracağız. Çarpı atacağız üzerine birazdan. Burada gördüğümüz gibi. Neden? Çünkü Y harfiyle başlayan fiiller normal salim fiillerle aynıdır. Yani normal Nasara'dan hiçbir farkı yoktur. Ketebeden hiçbir farkı yoktur. Onlarla aynı çekilir. Aynı çekildiği için biz bunların çekimini ayrıntılarıyla yapmayacağız. Burada her baptan bir örnek verdik. Fethun dammun, fethun kesrun fethatan, kesrun fethun dammun dammun kesratan. Şu orta harekelere göre şiirimizi unutmayalım. Her baptan gelebiliyor bu e, yağlı e, misal fiil. Mesela yemene yeymünü, fethun dammun. Yesera yeysiru, fethun kesrun. Aynen celese yeclisü gibi. Fethatan, yefe'a yeyfe'u. Mesela yefe'a yeyfe'u, fetaha yeftahu gibi. Ye ise yeyesu, alime ya'lemu gibi. Yeguza yeyguzu, hasune yahsunu gibi. Ye ise yeyisu ise hasibe yahsibu gibi normal fiiller gibi çekilir. Mazisi de muzarisi de normal çekilir. Onun için bizim ye ile de işimiz yok. Vav'a da gelelim. Şimdi vav'la başlayanlara. Vav'la başlayanlardan da Birinci baptan gelmiyor misal fiil. Bunu attık. dört ve beşte aynen salim fiil gibi çekiliyor. Yani vecile yevcelü, alime ya'lemu gibi düşünün. Vecile yevcelü, alime ya'lemu. Burada vav harfi düşmüyor. Dolayısıyla vecile aynen mazi gibi çekilir. Vecile, vecile, vecilu, vecilet, vecilete, vecilne, vecilte, veciltüme, veciltüm, vecilti, veciltüme, veciltünne, veciltü, vecilne, vecilne. Alime'den hiçbir farkı yok. Alime ile aynı. Burada da vecile yevcelü, alime ya'lemu gibi düşünün. Bakınız yevcelü, ya'lemu. Yevcelü, yevcelani, yevcelune, tevcelü, tevcelani, yevcelne, tevcelü, tevcelani, tevcelune, tevceline, tevcelani, tevcelne, evcelü, nevcelü. Bunun da hiçbir farkı yok. Ve gura yevguru da aynıdır. Yani burada vav düşmez. Sadece bizim dikkat etmemiz gereken iki, üç ve altıdır. iki kere üç altı diye e, zihinlerinize kodlayabilirsiniz. iki kere üç altı. Yani ikinci, üçüncü ve altıncı baptan geldiği zaman ne oluyor bakalım. Mesela ikinci baptan vecede yecidü. Aynı celese dikkat edin. Celese yeclisü gibi. O zaman bunun aslı ne olacaktı? Şuraya yazdım. Yecidü'nün aslı yevcidüdür. Yevcidü. Bakınız burada vav var. Ancak ne olmuş? Vav atılmış. Vav'ı atıyoruz. Attığımız zaman yecidü'ye dönüşüyor. İkinci bapta bakınız vav düşüyor. Üçüncü bapta da vav düşüyor. Vehebe yevhebe olması lazım. Hani feteha yeftehu gibi. Kara'e yekra'u gibi. Burada ancak ne olmuş? Vav düşmüş. Yevhebu değil yehebu denmiş. Yehebu. Aynı şekilde altıncı baba bakalım. Verise yerisü. Yevrisü olması lazım ama yerisü denilmiş. Şimdi bunların hepsine birer örnek çekim verelim. Bakalım yecidü'den başlayalım. Vecede buldu demek. Yecidü. Parmak çekimine göre gideceğiz. Yecidü. Şöyle yapalım. Hem orayı görün hem parmağımı görün. Aynı şekilde zaten bu kendi elimin şeklidir. Şöyle çiziyorum ben. Şöyle yapalım. Bakınız. Yecidü, yecidani, yecidune. Tecidü, tecidani, yecidne. Tecidü, tecidani, tecidune. Tecidine, tecidani, tecidne. Ecidü, necidü. Anlamlarını da biliyorsunuz zamirlere göre veriyoruz. Zamirlere. Mesela parmakları ezberleyeceğiz. Burasının hüm, burasının hünne, burasının entüm, burasının entün olduğunu bilirsek manasını ona göre veririz. Hüma, hüma, entüma, entüma olduğunu bilirsek, hüve, hiye, ente, enti, ene olduğunu bilirsek manasını ona göre vereceğiz. Yani buradan bir cümle kurmak istiyoruz. Bulma fiilini sen buldun, sen buluyorsun, bulursun muzari olduğu için mazi değil bu muzari. Sen buluyorsun, bulursun demek istiyorsak parmaktaki sen burasıdır. Gözüm üstünde erkek. O zaman bakıyoruz burasına tecidü oluyor. Yani yeri aynıdır. Zamirlere göre bulursak manayı çok rahatlıkla veririz. Mesela Onlar buluyorlar diyeceğiz. Onlar. Onlar nereye? Hemen bakıyoruz. Burası hüm. O zaman yecidü, yecidane, yecidune dediğimiz zaman burayı yecidune, onlar buluyorlar demektir. Manasını da e, verelim. Mesela yecidü, o buluyor, bulur. O ikisi, onlar yani baya, erkek, buluyorlar, bulurlar. Onlar buluyorlar, bulurlar. O, hiye, bayan, buluyor, bulur. Onlar yani o iki kişiyi kastediyor bayan, buluyorlar, bulurlar. Onlar buluyorlar, bulurlar. Bayan. Buraya erkek bayan, erkek bayan diye gidiyordu. Şimdi tecidü. Sen buluyorsun, bulursun. Burası erkek. Siz ikiniz buluyorsunuz, bulursunuz. Sizler buluyorsunuz, bulursunuz. Sen buluyorsun, bulursun. Siz ikiniz buluyorsunuz, bulursunuz. Sizler buluyorsunuz, bulursunuz. Buradaki ise bayandır. Ben buluyorum, biz buluyoruz. Ecidü ben buluyorum veya bulurum. Necidü biz buluyoruz veya buluruz şeklinde anlamını vereceğiz. Şimdi aynı şekilde üçüncü baptan bir örnek çekimi yapalım. Vehebe yehebu. Aslı nedir? Yevhebudur. Yalnız burada vav düşmüştür. <clears throat> Dolayısıyla biz yehebu'yu çekerken aynı şekilde parmağımızı koyuyoruz. Yehebu, yeheben, yehebune, tehebu, teheben, yehebne, tehebu, teheben, tehebune, tehebine, teheben, tehebne, ehebu, nehebu diye çekiyoruz. Manasını da ona göre veriyoruz. Aynı diğerinde olduğu gibi. Altıncı baptan ise verise yerisü, verise mirasçı olduğu anlamında bir fiildir. E, altıncı bab ne demektir? Kesraten. Her ikisi de kesralı demektir. Bu babları mutlaka tekrar edin. Bablar çok önemli bizim için. Yerisü, yerisü, yerisü. Aynen yecidü'ye benziyor. Buna göre çekelim. Şöyle ellerimizi yine aynı şekilde koyalım. Yerisü, yerisani, yerisune. Terisü, terisani, yerisne. Terisü, terisani, terisune. Terisine, terisani, terisne. Erisü, nerisü. Ben mirasçı oluyorum. Ben mirasçı olurum anlamında. Burası ben, burası biz demekti biliyorsunuz. Parmak çekiminde zamirlerin yerini mutlaka bileceğiz. Anlamı da ona göre vermemiz gerekiyor. Evet. Bugünkü dersimizde sizlere misal çekimini, misal fiil çekimini anlattım. Kısaca bir özet yapıp bitiriyorum. Misal fiil demek başında illet harfi bulunan fiil demektir. İlk harfi yani. Burada elif gelmez dedik. Vav veya yağlı olur. Yağlı olduğunda normal fiilden hiçbir farkı yoktur.
Vavlu olduğunda ise birinci baptan gelmediğini, dört ve beşin aynen yağlı gibi olduğunu, yani tamamen normal bir fiil gibi çekildiğini, hiçbir harfin düşmediğini öğrendik. Ancak iki, üç ve altıda iki kere üç altı formülüyle misal fiillerde iki, üç ve altıncı baptan geldiğinde, yani bab ne demekti? Mazisi fethun kesrun, fethun kesrun, fethatan, iki fethalı veya kesratan, iki kesreli geldiğinde vav harfinin düştüğünü görmüş olduk. Bu şekilde inşallah çalışırsak misal fiilleri bir daha unutmayız. Dersimizi burada bitiriyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.